Evet dostlar, son iki videoya geldik indirim videolarında. Bu sefer otuz T L ile elli T L aralığında olacağım. Bundan sonraki son videoda yirmi T L'den artık <laughs> aşağı ne kadar inebiliyorsak. Yani en ucuz oyunlara bakmaya çalışacağım. Tencerenin dibini sıyıracağız böyle şeyde son video ile beraber. E ben de yoruldum aslında biraz. Şimdi son günlere kaldı. Çok fazla platformu inceledim. Çok fazla platform karşılaştırma videoları falan. Bunları hazırlamak kolay değil açıkçası. Bunlarla uğraşmak kolay değil. Yine de keyif alarak yapıyorum tabii ki ben. E, ama artık bitsin. Ben de Ben de kendim biraz indirimlerle, kendi oyunla alacağım oyunlarla ilgileneyim. Yine bu aralıkta saçma sapan fiyatlar görmeye devam ediyoruz. Onun için çok fazla oyun koymadım. Eski videolarıma bakarsanız böyle kırk elli tane falan şey, oyun şeyi yapardım. Tavsiyesi yapardım. Bu sefer daha az oyunlar var. Yine eklemediğimi düşündüğünüz oyunlar, kaçırdım, gözden kaçırdığımı düşündüğünüz oyunlar varsa yorumlarda yine otuz T L elli T L aralığında belirtirseniz memnun olurum dostlar. Eski fiyatlandırmada iki üç T L'ye beş T L'ye falan satılan oyunlar şimdi otuz beş, kırk, kırk beş T L'ye görünce insan üzülüyor açıkçası. Bir taraftan da tabii ki sinirleniyor da. Yani şimdi kırk beş T L olunca ben o oyunu nasıl buraya koyayım, nasıl önereyim? Yani yıllarca önermişim beş T L'ye, bir de kaç senelik oyun. Sallıyorum, hangi oyun olduğunu sormayın. Yani genel olarak söylüyorum. on senelik oyun beş T L'den satılıyor. Şimdi olmuş kırk beş elli T L. Ben onu videoya nasıl koyayım da böyle ya çok güzel oyun alın bunu falan diyeyim. İnsan içimden gelmez. Onun için de koymadım zaten çoğunu. Evet, başlayalım arkadaşlar. Bir tane önemli haberle başlayacağım. Kesin haber bu sefer. Bak, önceki videolarda söylüyordum ya hani bu oyun zamlanacak diye bir tarafından sallayan böyle YouTuber'lar. İşte onlara nazaran ben kesin bilgi olmadan vermiyorum. Teardown açıklamalarını da zaten yapmışlar arkadaşlar. İndirimin bitiminde zam yiyecek. Kesin bir şekilde zam yiyecek. Onun haberini geliştiricisi kendisi vermiş zaten. Teardown çok güzel bir oyun. Şu anki fiyatı da çok iyi. Tamamen yok edilebilir alanlar. Aslında başka bir amacı olan bir oyun ama sandbox tarzı çok daha ön planda çıkıyor. Yani fizik tabanlı olması, oyunda gördüğünüz her şeyi paramparça edebiliyor olmanız falan gibi özellikler bakımından Teardown gerçekten çok çok iyi bir oyun arkadaşlar ve şu anki fiyatı da bayağı iyi. otuz T L, hadi otuz T L yuvarlak hesap bir fiyatı var arkadaşlar. Bunu da şöyle söyleyeyim, bakın burada zaten gösteriyor Pricing Update diye. Şimdi bizim ülkemizde farklı işliyor biliyorsunuz. Şimdi Factorio örneğini vereceğim size. Factorio o yüz T L'ye satılıyordu ve globalde beş T L zamlandı. beş T L zamlanınca dedim ki herhalde bir yüz T L falan oynar bizde ama iki yüz T L oynadı. Yani globalde beş T L zamlanıyor ama bizde on dolar zamlanıyor. Onun için Teardown'un da başına gelecek olan olay büyük ihtimalle odur. Yani bir yüz yüz elli T L'yi bulacaktır diye tahmin ediyorum. Belki daha fazlası. Bir haberde Mirror Edge için söyleyeceğim. Tabii ki tavsiye de ediyorum. Güzel bir oyundur. İndirim olarak da tavsiye ediyorum. Mirror Edge, Mirror Edge Catalyst ikisi de aynı fiyatlara satılıyor arkadaşlar. Mirror Edge Electronic Arts'ın bir oyunu biliyorsunuz. Fiyatını da göstereyim sizlere. Mirror Edge Battlefield bin dokuz yüz kırk üç, yanlış söylemiyorumdur umarım. E, Battlefield Bad Company bir ve iki oyunlarını, ya bu dört oyunu yirmi sekiz Nisan'da bütün dijital satış platformlarından kaldıracakmış Electronic Arts. Böyle de bir haber gördüm. Bu doğrultuda yani eğer şimdi alırsanız kütüphanenize eklediniz ama platformdan kaldırılsa bile sizi etkilemez. Siz oynamaya devam edersiniz ama ileride falan almayı düşünüyorsanız yirmi sekiz Nisan son vaktiniz olacaktır. Bence indirim varken kaçırmamak lazım. Çünkü bir daha satın alma imkanınız olmayacak yirmi sekiz Nisan'dan itibaren. Binaların üstünde garip platformlarda kaçışlar plan yaptığımız bir koşu oyunu diyebiliriz. Kaçış oyunu diyebiliriz daha doğrusu Mirror's Edge için. Böyle akrobatik hareketler falan yaptığımız iki ile beraber, tabii bunu da bayağı da geliştirdiler ikinci oyunla beraber. Oldukça güzel bir oyundur. Şeyini vermiş olayım, haberini vermiş olayım. Ondan sonra aa ulan Mirror's Edge nereye gitti, ben almayı düşünüyordum falan demeyin yani. Ve Star Wars Jedi Fallen Order'da geçen günlerde Epic Games'te yine bu fiyatlara inmişti. Demiştim ki çok güzel bir indirim. Aynısını Steam'de de uygulamışlar. Yine yüzde doksan indirimle yirmi sekiz T L'ye düşmüş arkadaşlar. Hatta Deluxe versiyonunda otuz beş T L'ymiş ama Deluxe versiyonu içerisinde neler var açıkçası bilmiyorum. Ona bakarsınız. Eğer ekstra böyle oyunu fark ettirecek, değiştirecek bir şeyler varsa o da güzel fiyat. Ama yani standart bile oyun oldukça yeterli bir oyundu. Oynadığım zaman çok keyif almıştık. Zaten bir Star Wars fanatiği olarak tabii ki ben de böyle oyunları oynadıkça çok keyif alıyorum. Çünkü hani işte o ışın kılıcı kullanma, Force güçlerini kullanma filan, karakterle bağdaştırarak kendini çok çok insan böyle farklı evrenlere gidiyor, böyle gerçekten farklı ortamlara gidiyor. Evet, yine o çok bilmiş arkadaşların söylediği kesin zamlanacak denen oyunlardan birisi daha. Ya zamlanabilir elbette, elbette tabii ki ona bir şey demiyorum da çok güzel fiyatıyla hala devam ediyor. Satisfactory oyunu arkadaşlar otuz T L, geçmişte de yine daha önceki indirimlerde düştüğü fiyatı. Hala çok güzel de güncellenen de bir oyun. Sürekli güncellenen bir oyun. Çok çok böyle benim oynadığım zamanlardan beri çok geliştirmişler. Çok daha üstüne koymuşlar. Çok farklı bir oyun olmuş. Ben ilk çıktığı zaman, hiç duyurulmadığı zamanlarda, hatta YouTuber'lar, o ünlü yayıncılar falan bilmiyorken oyun oynamıştım. İlk oyun oynayanlardan biriyim aslında. Yani ilk test edenlerden biriyim aslında ama tabii ki biz o onlar kadar ekmeğini yiyemedik. O zamanlardan beri çok gelişmiş oyun gerçekten. En son güncellemesi yüz gün. İyi yani, çok da uzun bir şey değil. Bayağı yakın bir zamanda güncelleme almış. En azından güncelleme alıyor hala. O da güzel bir şey. otuz T L Türkçe desteği de var oyunun içinde. Ben oynadığım zaman Türkçe çok yavandı tabii ki. Kötüydü ama onu da, onu da düzeltmişler. Güzel olmuş. Arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Tek başınıza da oynayabilirsiniz. Çapraz platform olma özelliği de çok güzel. İsteyen Epic'ten alsın, isteyen Steam'den alsın. Hiç problem değil. Her şeye, her yola gelen bir oyun. Onun için de kesinlikle tercih edilmesi gereken bir oyun. Evet, Borderlands üç içinde geçmiş indirimlerde daha iyi fiyatlar hatırlıyorum. Gerçi hani böyle otuz T L civarlarına falan inmişti ama şu anki fiyatı da hiç fena değil. Yani yüzde doksan indirim falan görmüştü o zaman. Şimdi seksen beş. Çok büyük bir fark yok. Standart versiyon bile çok çok dolu ve oynanmaya müsait. Bir de iki K oyunlar için zam gelebilir haberleri yapılıyor. Kesin bir şey yok tabii ki ama hani iki K için de bir şeyler, hani indirim bitiminde bir şeyler olma ihtimali var. Onun için değerlendirmenizi tavsiye ederim. E, sezon pas içerikleri için de Ultimate Almanıza gerek yok çünkü Sezon Pass iki iç var bu Ultimate'in içinde. Bu Sezon Pass ikide genelde skin paketleri var. Evet, oyuna etki eden ekstra güncelleştirmeler de var. Yani bu kadar para çıkabiliyorsanız tabii ki Ultimate alın ama hani ben sadece işte ekstra içerikleri almak istiyorum falan diyorsanız da Super Deluxe Edition'ı satın alabilirsiniz. yüz T L civarında bir fiyat var. Evet, Valve Complete Pack bütün Valve oyunlarının içinde olduğu bir paket arkadaşlar. Evet, oyunların eski olduğunun farkındayım ben de ama yani herkese hitap eden oyunlar var içerisinde. Özellikle sırf Half-Life külliyatını bile oynamak için konuyu, o arka işte sagaya daha doğrusu diyelim, hani hakim olabilmek için F P S oyunları nereden gelmiş? F P S oyunların mihenk taşı olarak hani bu zamanlara kadar gelen geliştirmeleri için böyle çok önemli bir oyun olarak görülen Half-Life oynamanızı tavsiye ederim. Hani tek tek almaktansa bu paket içerisinde gördüğünüz gibi fiyatların toplamındaki paketin normal fiyatı bin T L'yi geçmiş son zamlardan sonra yüzde doksan altı mükemmel bir fiyata düşmüş. Eskiden yirmi beş T L'ye düşüyordu. Şimdi kırk sekiz, çok büyük bir fark yok. Ben bu paketi tavsiye ederim. Özellikle de hani çok iyi bilgisayarı olmayan arkadaşlarımız için de bir seçenek olacaktır. Bu oyunların hiçbiri zaten artık yeni güncel bilgisayarları zorlamaz. Eski bilgisayarlarda da çok rahat bir şekilde, çok iyi bir şekilde çalışır ki ben Half-Life'ın hani hadi biri neyse çok eski olabilir de ikinin hala grafiklerinin bayağı iyi olduğunu düşünüyorum. Onları da oynamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi Episode bir, Episode iki de var. Tamam, çok güzel. Sırf Half-Life için bile alınır bu paket. Evet, Commando Hero geçenlerde incelediğim oyunlardan birisiydi. Bir Türk yapımı, zamana karşı yarıştığımız platformlarda, böyle deli platformlarda yarıştığımız bir oyun. Biraz Wipeout, biraz Alt F dört. Evet, Alt F dört çıldırtmalı olayları da var. Ama genel olarak işte zamana karşı yarıştığınız, arkadaşlarınızla da oynayabileceğiniz bir multiplayer şeyi de var. Fena bir oyun değil. Zaman olayı çok ilginç olmuş. Koreliler bayağı bir oyuna ilgi göstermişler. Bütün listelerde Koreliler dolu ama son zamanlarda Türk oyuncuların da o listeleri biraz zorlamaya başladığını gördüm. Hatta bazı plat şeylerde, bölümlerde Türk oyuncular birinciliği almışlar. E, o birincilik şeylerini de eğer böyle videolarda ya da canlı yayınlarda falan yaparlarsa geliştiren arkadaş o canlı yayınları kendi YouTube sayfasında da yayınlıyor. O da güzel olmuş. Bir ayrıntı yani, güzel bir ayrıntı olmuş. Commando Hero oyunu yirmi dokuz yetmiş T L'ye satılıyor arkadaşlar. Evet, ilk oyunu çok beğenilen, ondan sonra da bu beğeninin üzerine ikinci oyunu yapılan, ikinci oyunu birinci oyunun da ötesine geçen, çok daha güzel bir hale gelen Risk of Rain iki oyunu var. Hala zamlanmamış, iyi bir fiyattan satılıyor arkadaşlar. İster tek başınıza, ister arkadaşlarınızla beraber akın akın gelen yaratık sürülerine ya da boss dövüşlerine hazır olabilirsiniz. otuz beş T L, yüzde elli indirimle otuz beş T L'ye satılıyor. Bence çok iyi bir fiyat. Hatta arkadaşlarınızı falan da böyle kafalarsanız beraber oynayabileceğiniz çok çok iyi bir oyun gerçekten Risk of Rain. Evet, sıra tabanlı strateji, bundan bir oyun, birkaç oyun daha önermiştim önceki videolarda zaten ama şimdi Divinity Original Sin özellikle Definitive Edition olarak en üst paket olarak aslında güzel bir fiyata satılıyor. otuz T L, yani bulunmaz nimet diyebiliriz bu oyun için. Ee, Bu indirimlerde en iyi fiyatlardan, en iyi oyunlardan, en iyi fiyatlardan birisi. Hala bu fiyatta devam ediyor. Bu da çok güzel bir şey. Burada Divine Edition var. Ben en üst paket dedim ama burada hani Divine Edition var. Bu Deluxe paket olarak düşünebilirsiniz. Onun için bunu hani göz ardı ettiğimden dolayı hani her şeyin içinde olduğu zaten en üst paket olarak düşünebiliriz dostlar. Bir de şurada Eternal Edition var. Eternal Edition içinde bütün oyunların içerisinde olduğu bir paket olarak olduğunu söyleyebilirim. Yani burada Divinity bir de var. Divi- önceki Divinity serilerinden oyunlar da var. Eski Divinity'lerden yani. Bu Original Sin serisi değil. Original Sin serisinin öncesini anlatan hikayelerin de olduğu Eternal Edition isminde bir paket de var. Bu da değerlendirilebilir. Tabii ki hani ben bu oyunların öncesinde oynamak istiyorum falan diyorsanız onların fiyatları bayağı uygun zaten. Burada Divinity bir de var. Original Sin bir de var. iki de var. E, ayrıca o deminki söylediğim içeriklerini işte sanatsal tasarım, harita, soundtrack, bilmem ne, artbook gibi şeyleri de aldığınız pakette içerisinde alabiliyorsunuz ama yani tercih meselesi. Ben otuz T L'lik olan kısmı yeterli olacağını düşünüyorum. Ee, geçen senenin en iyi oyunlarından birisiydi zaten. Geçen senenin en iyi çıkış yapan oyunu ödülünü de almıştı. Yanlış hatırlamıyorsam V Rising hala güzel bir fiyatta satılıyor. Hala o çok iyi fiyatında satılıyor hatta öyle söyleyeyim. Ee, yirmi beş altmışlık mükemmel bir fiyatı var. Oyunun kendisi de çok yeterli ama D L C'lerini de almak isterseniz eğer D L C Bundle'da seksen beş T L'ye satılıyor. Yani oyuncu sayısı biraz düştüğünden falan bahsedilmiş. P V P olarak oynayacaksanız tabii ki başkalarına karşı mücadele edecekseniz oyuncu sayısının biraz azaldığı söylenmiş. Ama arkadaşlarınızla beraber de oynayabileceğiniz bir oyun. Sadece bir hayatta kalma, bir işte yaşam simülasyonu, bir farming ya da işte sadece karakter gelişimi olarak bir rol yapma oyunu olarak bile oynanabilir. Tek başına bile çok keyif veren bir oyun çünkü V Rising oyunu. Little Nightmares'te de güzel bir paket var. Ee, geçenlerde de zaten hani bu paket bayağı konuşulmuştu. Muhabbeti geçmişti. Little Nightmare eğer bire sahipseniz paketi satın alamıyordunuz. Hani koleksiyonunuzu tamamlayın seçeneği getirmemişlerdi. Gerçi kontrol etmedim yenisinde düzelmiş mi düzelmemiş mi ama birinci oyunu kütüphanenizden atıp, gerçekten atıp ondan sonra bu paketi almanız gerekiyordu. Ben dedim ki yani bunlar da sonra zamlanır mamlanır pişman olurum. Onun için aslında çok güzel bir fiyat çünkü Little Nightmare iki sırf kırk dokuz T L'ye satılırken birin ekstra D L C'leriyle beraber üstüne ikiyi de ekleyerek çok güzel bir paket kırk dört sıfır dokuza satılıyor. Yani ikinin ikiyi hem indirimli alıyor, üstüne de biri komple paket olarak beleşe alıyormuşsunuz gibi oluyor. Aslında çok güzel bir paket. Evet, Titanfall iki biraz önce Star Wars'tan falan bahsetmiştik. Electronic Arts oyunlarından saymıştık falan ama herhalde Electronic Arts oyunlarından bir tane oyun sadece tavsiye etme şansın var, hakkın var deseler bu kadar Star Wars fanı olmama rağmen herhalde Titanfall ikiyi tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir tas- sanat tasarımı sahip olan, çok güzel mekanikleri, çok güzel hikayesi olan bir oyun özellikle. Yani senaryosu bayağı iyi. Gerçekten oynanması gereken bir oyun ve çok da güzel bir fiyatı satılıyor zaten. Bu fiyatlara kaçırmamak lazım. Yarın öbür gün Electronic Arts böyle kaf tepesi atar da fiyatları zamlarsa bu oyunlar zaten bin T L hepsi geçer. Emin olun. E, gerçekten emin olun. Eğer zam yapmaya karar verirse Electronic Arts bu oyunların tamamı bin T L. Hepsi bin T L. Acımaz yani. Onun için bu fiyatlara yakalamışken almak lazım. Evet, daha iyi Bir fiyatı da düşmüştü. on dokuz doksana düşmüştü sene başında ama yani arada on T L oynuyor. Dikkat edilecek bir fark olduğunu zannetmiyorum on T L'nin. yirmi dokuz T L'de bu oyun için çok çok iyi bir fiyat. Bence değerlendirin. Yine geçenlerde incelediğim oyunlardan birisiydi Zombie Admin. Zombie Admin'de de e, zombilere karşı hayatta kalmaya çalışıyoruz ama asıl <laughs> yaptığımız iş o şey içerisinde dolaştığımız ofisteki işleri tamamlamak. Öyle psikopat manyak bir patronumuz var. Zombilerden bana ne kardeşim, zombileri de sen alt ediver, bana işlerimi yap, maaşını hak et diyor adam resmen. <laughs> Öyle bir muhabbet var oyunda. Güzel olmuş. Ben hoşuma gitti, benim hoşuma gitti yani. Sırf başarımlarını tamamlamak için bile kasarak oynadım böyle kendimi. Başarımlarını da yüzde yüz yapmayı başardım. Böyle çok yüzde yüz yaptığım, uğraştığım oyunlar olmuyor ama uğraştığım oyunlardan birisiydi Zombie Admin. Şu an yüzde yirmi indirimle otuz altı T L'ye satılıyor. Evet, The Long Dark oyunu. The Long Dark'ta yine e, fiyatı, yani fiyatı yükselen demeyelim de yeni çıkan içeriklerinin yüksek fiyattan çıktığı bir oyun Long Dark. Ekstra işte şey D L C, yani daha doğrusu ne diyelim, genişleme paketleri çıktı biliyorsunuz. Yeni hikaye genişlemesi, ondan sonra işte Survivor modu çıktı filan. Bunlar en son çıkan sanırım şu olması lazım. Evet, geçen senenin sonlarında çıkan yeni genişleme paketi filan yorumları karışıkmış. Ben pek bakmamıştım. Hani onu şey yapmaktansa standart versiyonu daha fiyatı artmayan yapmaktansa derken yani genişleme paketiyle beraber satın almaktansa bence standart paketi almak çok çok daha iyi, çok daha mantıklı ki bunun da fiyatının artacağını yönünde yine böyle dedikodular var. Olabilir de. Bu versiyonun içinde hem Survival Mod hem de Winter Mod, Winter Mode var arkadaşlar. Yani burada bir aslında fiyat saçmalığı da var. Şimdi Survival Mod şu şeyin içerisinde var. Normal standart içerisinde var ve yirmi sekiz elliye satılırken burada Survival Edition yüz yirmi yedi T L'ye satılıyor. İçerisinde illaki farklılıklar vardır. Bilemiyorum. Ben oynamadığım için, deneyimlemediğim için. Yani normal Dark, Long Dark'ı deneyimledim de. Hani bunları deneyimlemediğim için diğer paketi hiç deneyimlemedim zaten. Winter Mode modu da var. İlk hikaye modu zaten bu. Normal hikaye moduyla Survival modu hala uygun fiyata bu pakette alabilirsiniz. Yani standart edition'da alabiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. İlerleyen kısım zamanlarda evet gelebilir. Yani her oyuna, zamlanmamış oyuna tabii ki dedikodu çıkıyor. Bu dedikodu da şey olduğu zaman, gerçekten fiyat arttığı zaman ve olay şöyle cereyan ediyor. Zaten söylemiştim ben. Oluyor hemen o <laughs> şeyler çok bilmiş arkadaşların. Evet, şey var. Şimdi böyle fiyatlardan çıkınca diğer oyun fiyatının da normal diğer fiyatlara çekileceği konuşuluyor. Mantıklı olabilir yani. Evet, Doom oyunu yeni serinin ilk oyunu, yani Eternal'ın öncesindeki oyun arkadaşlar. iki bin on altıda çıkan, daha iyi fiyatlara indiğini gördüğümüz bir oyun ama yine de fena değil. Yani zam görmüş olmasına rağmen bu oyunlar yine de hala güzel fiyatlara düşüyor. kırk dört yetmiş beş oldukça iyi bir oyun. Eternal kadar kaliteli bir oyun yani bence. Doom oyunu yeni seride bayağı değiştirdiler Yani grafiksel açıdan da oynanış açısından da hızlı aksiyon oyunları, hızlı oynanış aksiyon oyunları için bir numara zaten Doom. Şu an baktığımız zaman birçok benchmark testlerinde bile test ediliyor oyunun ne kadar F P S alabildiği kullanılan bir oyun arkadaşlar. Eternal kullanılıyor artık gerçek biraz da. Ben açıkçası bir Bethesda oyunu olmasına rağmen Game Pass servisinin içinde olmamasına da şaşırıyorum. O da bir ilginç. Demosu da varmış. Oyunu test etmek isteyen, ilk defa tanışanlar için bir güzel bir fırsat olabilir ama tabii ki indirim neredeyse bitecek, artık bir günü kaldı. Onun için de değerlendirmenizi tavsiye ederim dostlar. Evet, The Walking Dead Telltale Definitive Series, bütün hikayenin içerisinde olduğu, daha iyi grafikler, daha böyle günümüze yakın çözünürlüklerde e, yenilendiği bir remaster yapılan Definitive seri paketi arkadaşlar. Bütün oyunları da içerdiği için zaten çok çok iyi bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Tek tek almaya kalksanız, yani sezon sezon almaya kalksanız çok daha farklı, çok daha yüksek bir fiyat çıkıyor. Onun için hem yani eski oyunların yenilenmiş versiyonları hem de bir paket içerisinde çok iyi bir fiyatta satıldığı için bunu tavsiye ediyorum. Evet, Train Sim World'de simülasyon sevenlere gelsin. Yani tek bir doğrultuda böyle sadece tren kullanıyorsunuz. Bana ne kadar çok böyle çok olumlu gelmese de, çekici gelmese de diyorum. Gerçi oynamadığım için bilmiyorum ama belki de çok çekicidir böyle bir tek rayın üstünde gitmek. Train Sim World'de iyi fiyattan çıkmıştı. O iyi fiyatın üzerinden hala devam ediyor. Şu an yüzde kırk indirimle kırk altı yirmiye satılıyor arkadaşlar. Game Pass'te de oynama seçeneğiniz var. Standart versiyonda bile ek paketlerden bazılarını size hediye ediyor oyun. Ee, onun dışında Deluxe paket içerisinde bunlar daha da fazlalaşıyor. elli beş yirmi onun fiyatı. Ee, Upgrade Pack indirime girmemiş ama tabii ki bu oyunda yine o işte derece manyağı oyunlardan birisi. yetmiş altı tane derecesi varmış. Tümünü açtığımız zaman şurada fiyatını göstereceğim. Hepsini şu an indirimli bile alsanız, bakın indirimli alsanız <laughs> üç bin üç yüz lirayı geçiyor. Öyle oyunlar evet böyle ilginç oluyor açıkçası. Bazı fiyatlar değişmemiş gerçi, ondan fiyat belki yüksektir de. Ne kadar ne kadar gerek var? Bu, bu kadarına ne, ne gerek var ya da onu söyleyeyim. Ne gerek var onu bilemiyorum. Neyse, ana oyunu ben Game Pass'ten oynayacağım. Beleş beleş. Para vermeden bakalım, o zaman anlarız. E, Sniper Elite Complete Pack yine çok güzel bir fiyata satılan çok güzel de bir paket arkadaşlar. Hala fiyatı değişmeyen oyun paketlerden de birisi. Eski fiyatlandırmada devam ediyor. Evet, birinci oyun bayağı eski. Şimdi günümüz şeylerinde çok geri kalıyor grafikleri. Bayağı bayağı eski bir oyun. Mekanikleri de öyle maalesef ki ama hani iki, üç, dört, beşi de düşündüğümüz zaman ki ikinci oyunda remaster halinde. Ben bu paketi aldığımda remaster edilmemişti. Onu da alanlara hediye etmediler. Çok yani garip bir durum. Olması gereken bir şeydi bence ama dördüncü oyunda hatta Game Pass'teymiş. Şimdi beşinci oyun yanılmıyorsam Game Pass üzerinde olması lazım ama hani beşinci oyun biraz çizgisinden sapmış gibi gözüküyor. beşinci oyunda hani öyle bir oyun yapmışlar ki sniper'ı hiç kullanmadan bile bitirebiliyorsunuz oyunu. Böyle sırf gizlilik üzerine bıçakla, susturuculu silahlarla falan işte sürekli stealth takılarak da bitirebiliyorsunuz. O zaman sniper olmanın ne avantajı var ya da ne özelliği var bu oyunun sniper olması? Ya bu oyunlarda öyle değil. Sniper olma özelliğini köküne kadar kullanıyorsunuz. Onun için de bu paketi bu tarz oyunları seviyorsanız özellikle tavsiye ederim. Yani birinci oyunu biraz görmezden gelirseniz, hatta belki oynamazsınız bile, iki, üç, dört sizi bayağı idare edecektir. Evet, Children of Morta'da bir kahraman ailesini idare ettiğimiz, yönettiğimiz, hepsinin farklı özelliklere sahip olduğu, farklı sınıflarda ustalaşabildiği, gerçekten de çok güzel ustalaşma şeyi var. O yetenek ağacı falan çok güzel oyunda. Bir roguelike hack and slash rol yapma oyunu arkadaşlar ve üç bu üç türü çok güzel içinde barındıran ve üçünde üç türü de çok güzel birbiriyle entegre uygulayabilen güzel bir oyun arkadaşlar. Children of Morta. Yine zam gören oyunlardan birisiydi ama eski fiyatlarına evet iniyor. Yani hemen hemen. Ben yirmi T L civarında hatırlıyorum eski fiyatlarını. Şimdi de iki katı olmuş. Yani çok da büyük fark yok. E, kırk üç T L'ye satılıyor ama şurada geçenlerde de indirim videosunda da söylediğim bu indirimin sonuna kadar fiyatı devam eden on bir bit Studio'nun bir paketi var. yüz doksan beş T L şu an. Bütün oyunları alıyorsunuz. Bütün oyunları ek paketleriyle beraber alıyorsunuz. Bence mükemmel bir paket ve bu paket her sene bir kere satışa çıkıyor. Yani ben en azından bir kere görüyorum satışa çıktığını ve güzel bir fiyattan da çıkıyor. Eski fiyatına nazaran evet daha yüksek fiyata zamlanmış olabilir ama şu anki fiyatta eder bir fiyat bence. Hiçbir oyuna sahip değilseniz mükemmel bir fiyat zaten de eğer bu oyunlardan birkaçına sahipseniz eğer şurada koleksiyonunuzu tamamlayın seçeneği de çıkacaktır. Onun için daha iyi bir fiyata belki de alamadığınız diğer oyunları da alma imkanınız olur. Evet, çok sevdiğim oyunlardan Titan Quest çok iyi bir hack and slash oyunudur. iki bin on altıda e, Anniversary Edition olarak çıktı. onuncu yıl versiyonu çıkmıştı. Ondan sonra da güncelleme, güncellenmeye devam etti. E, Nordic Games T H Q'yu satın alınca T H Q Nordic firması olarak bu oyunu geliştirmeye devam ettiler ki T H Q'nun zaten en iyi markalarından birisidir Titan Quest. Titan Quest'te Anniversary Edition'da işte Yunan mitolojisi, Mısır mitolojisini görüyoruz. Ondan sonra Ragnarok'la Yunan mitolojisi, Atlantis'e gidiyoruz ki Atlantis her mitolojiye yakındır zaten. Kendi mitolojisi yok. Ondan sonra da yeni çıkan, çok çok yeni çıkan Eternal Embers ile Çin mitolojisine de dalış yapıyoruz. Ben çok beğendim Eternal Embers'ı ve şu an iyi bir fiyata da düşmüş. Bunda da koleksiyonunuzu tamamlayın seçeneği çıkıyor. Onu da değerlendirin derim. yirmi T L'ye düşüyor bende, sadece Embers yok mesela. Ben kesin değerlendireceğim valla. Ve Zombie Army dört Dead War oyunu. Dördüncü oyun. İlk üç oyunun triloji paket olarak satıldığı bir paket de var tabii ki. Ama bu oyunu da tavsiye ederim. Bu oyunu da bayağı bir geliştirmişler. Bayağı güzel olmuş. İlk üç oyunu oynadıktan sonra çok çok gelişmiş geldi bize ve çok beğendik. İlk üçlemeyi bitirememiş olsak bile arkadaşlarımızla üç kişi ya da dört kişi yer yer oynadığımızda bu oyunu sonuna kadar bitirdik. Onun için hani ilk üç oyunu da tavsiye edeceğim. Büyük ihtimalle önceki şey bundan sonraki videoda da ama eğer almayı düşünüyorsanız, seri olarak almayı düşünüyorsanız bir iki üçten başlayın, sonra üzülürsünüz. Yani bu oyuna başlayıp öteki oyun biraz geri kalır filan. Ee, onun için tavsiyem bu yönde. Left four Dead'le beraber bir paketleri de var. Oyunun kendisi otuz T L. Left four Dead oyununu alırsanız içerisinde otuz üç sıfır dörde geliyor. Buradaki aradaki oyun şaşırtmasın. D L C paketi şaşırtmasın. Zaten ücretsiz bir D L C o. O ücretsiz D L C burada da var zaten. Ücretsiz verdiği bir sürü şey var. Ek paket var gördüğünüz gibi. Bunlar hep skin paketleri.
Yani bu açıdan bile baktığınızda aslında takdire şayan aslında yani gördüğümüz üzere. Evet, We Happy Few geçenlerde de doksan, yüzde doksan indirime girmişti. Dedim ulan ne güzel indirim bu. iki yüz T L olanın oyunu yirmi doksana alıyorsunuz. We Happy Few'in konusu da çok güzeldir. Böyle bir ütopik bir dünyada geçer. E, size yapay bir gerçeklik dayatılmıştır. Çok tanıdık geliyor gerçi aslında ama e, bu yapay gerçekliği de e, bir hap sayesinde ediniyorsunuz. Yani bu etraftaki bütün çirkinlikleri o hap size çok güzel gösteriyor. Bir gün işte o hapı almayı unutan bir adamı, karakteri canlandırıyoruz. Hapı almayı unuttuktan sonra etrafındaki her şeyin aslında yalan olduğunu, yani bu ona dayatılan mutluluğun aslında yalan olduğunu, ortamın tamamen iğrenç bir halde olduğunu falan böyle, yani yaşadığı dünyanın iğrenç bir halde olduğunu falan görüyor. Ondan sonra biz bizim oyun başlıyor. Başlangıcı böyle. Spoiler falan vermiş değilim zaten şu an. Biz mutlu azınlığız falan demesi bak burada çok güzel söylemiş. Evet, mutlu azınlık, gerçekten o mutluluğun nasıl rezil bir şey olduğunu görüyorsunuz. Bunu bağdaştıracağınız bir sürü de örneğiniz var zaten normal yaşamınızda, onu da söylemiş olayım. Geçenlerde Game Pass'ten çıkmadan önce oynama imkanı bulmuştum. Çok keyif aldım gerçekten. Devamını getiremedim. Şu fiyat mükemmel. Belki ben bile alacağım bu indirimde. Son olarak Ni-, Ni no Kuni oyununun remaster, ilk oyunun remaster versiyonuyla bitirelim dostlar. O da iyi bir fiyata düşmüş. Şu an elli T L sınırımızda bizim, tam iyi bir fiyatta yüzde seksen indirimle kırk dokuz seksene satılıyor. İlk e, bu işte konsollara çıkan versiyonun P C'ye getirildikten sonra remaster edilmiş hali. Aynı oyun aslında, yani hiçbir değişiklik yok. Remaster olarak baktığımızda e, üstüne konulmuş hiçbir şey yok. Ama çok güzel bir hikayesi, çok güzel bir atmosferi var. Hani bu Japon R P G oyunlarında e, ilgimi çeken nadir oyunlardan birisidir Ni no Kuni oyunu. Bununla da bitirmiş olalım. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Buraya kadar seyreden herkese çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki video yirmi T L altı olacak. Onda da elimden geldiğince güzel şeyler çıkarmaya çalışacağım. Bundan hemen sonra gelecek. Bugün bu indirim videolarını bitirmeyi planlıyorum dostlar. Her zamanki gibi beğeniyoruz, yorum yapıyoruz, abone oluyoruz, videoyu paylaşıyoruz. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Son videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.